Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir görüntülerle yeniden sizlerleyim. Sizler için her an çalışıyorum. Bugün de sizlere Birce Akalay'dan daha bir yeni paylaşımlarla geldim. Sevilen oyuncu kendi Instagram hesabında bugünün özel olan daha bir yeni paylaşımlarını yaptı. Ben de hemen video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.